Günaydın arkadaşlar. Ne Yesek Ya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Tarsus'a gideceğiz. Tarsus'ta ne yenir videosu çekeceğiz. Şehitlik tren istasyonundayız şimdi. 10 dakika sonra tren gelecek, Tarsus'a gideceğiz. İlk mekanımız sürpriz olsun. Hadi başlayalım o zaman.
Kalemli vardı Mersin. Beklerim yarim gelsin. Beklemekten usandım. Sevdiğim tüh Allah belanı versin.
Trenimiz geldi arkadaşlar. Şimdi bineceğiz. Bir yarım saat falan sürüyor buradan Tarsus. Tarsus'ta görüşmek üzere. Şimdi Tarsus'ta ilk mekanımıza geldik. Orhan Humus. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim benim.
Merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkürler. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür ben de iyiyim. Burada ne yaparsın abi? Bu şimdi humus yapıyorsun.
Biz burada humus yapıyoruz. Nohut ezmesi.
Nohut ezmesi.
Tarsus'un yöresel yemeği.
Tarsus'un yöreseli. Peki sen niye bunu dövüyorsun? Bu nohut mu?
Nohut, evet. Haşlanmış nohut. Bunları iyice eziyoruz.
Evet.
Tokmakla, bakır tasta. Normalde humus her yerde bilinir aslında.
Hı hı.
Ama genelde meze olarak bilinir. Bizim Tarsus'ta öğün olarak tüketiliyor. Biz yemek olarak tüketiyoruz.
Sabah da yeniyor. Ben de şu an
Tabii tabii. Öğlen, akşam, genelde öğlen tüketiliyor.
hı hı, anladım abi.
Tarsus humusu bir de coğrafi işaret aldı.
Şöyle ben de bir porsiyonunu alırım abim benim.
Tabii.
Eser abim.
Hemen hazırlayalım. Artık insanlar pratiğe kaçıyor. Makinede çekiliyor şimdi genelde.
Heh.
Ama biz de geleneksel olarak aynı şekilde devam ediyoruz. Bir başka tasımızı alacağız.
Evet.
Bölünmüş nohudumuzu aldık.
Sonra ocağa katıyorsun, ısıtıyorsun.
Evet. Aynen alttan ocağımızı yakıyoruz. Nohut suyumuzu da açıyoruz.
Heh. Yumuşatıyorsun yani.
Evet evet.
Heyecan yaptım.
İyice açacağız bunu. Açtıktan sonra tahin ekleyeceğiz. Susam tahini.
Tamam. Burası kaç yıldır var Eser abi?
Bizim burası 22 senedir açık bura.
Allah daim etsin.
Sağ olun.
Nice 22 senelere diyelim.
İnşallah.
Tarsus'un neresi burası? Tarif eder misin abi?
Makam bölgesi. Makam dendiği zaman burası bilinir yani.
Makam. Tamamdır. Biraz daha açacaksın olmadı herhalde.
Evet evet, biraz daha su alacağız. Yani biz ısladığımız suyu dökmüyoruz mesela. Hangi suyla akşamdan ısladığımız suyu kullanıyoruz. Farkındaysanız et suyu gibi.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Nohut suyu.
Köpüklü.
İyice gevşettik. Şimdi tahinimizi ekleyeceğiz.
Heh.
Tahinin bir kararı olmadığı için göz kararı döktüğümüz için tadına bakarız. Her hazırladığımızda humusumuzun tadına bakıyoruz.
Yemediğimizi yedirmiyoruz yani.
Kesinlikle.
Çok güzel görüntüsü var şu an.
Lezzeti de o kadar güzel.
Deneyeceğiz birazdan.
Aynen. Şimdi humusumuz iyice ısındı.
Tamam.
Tereyağımızı ocağımıza koyuyoruz. Humusumuzu servis tabağına alacağız. Nohut, sumak, biraz da maydanoz atıyoruz. Yağımız ısındıktan sonra yağımıza
Birazcık kimyon.
biraz kimyon, sumak, maydanoz, tereyağımıza da toz biber.
Heh.
Toz biberle sos yapıyoruz. Son olarak yağımızı.
Oh, konuştu resmen vallahi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Esra abi güncel fiyat nedir peki?
Şu an 50 lira porsiyonu.
50 lira. Tadıma geçiyorum.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Humusumuzu yaptırdık. Şimdi hemen tadına bakıyorum. Bismillah. Yani başka şehirlerde yediğim humuslardan çok farklı bir tadı var. Bunu sevgide kavuşamayanlar için yiyorum. Abi çok iyiymiş ya tadı bu arada. Mükemmel yani. Sanat eseri diyebilirim. Ben yemeye devam ediyorum. Diğer mekanda görüşürüz arkadaşlar. Şimdi Tarsus'ta şöyle ayaküstü atıştırmalık mamül deneyeceğiz. Buranın meşhur şeylerindendir. Kurabiyeye benziyor. Hemen şöyle. Kalsın gömelim kardeşim benim. Üzerinde pudra şekeri var bu arada. İçerisinde ceviz, fıstık. Çok lezzetli bir tadı var. Ben daha önceden denediğim için biliyorum. Bunu sevip de kavuşamayanlar için yiyorum. Nasıl bir ya? Tadı nasıl?
Konuşacak bir şey bulamıyorum şu an.
Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Şimdi ciğerci Aytaç Ustam'ın yanına geldim. Tarsus'ta gezmeye devam ediyoruz.
Afiyet olsun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsın ustam benim?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Nasıl gidiyor işler güçler?
Çok şükür mücadele.
Allah iyilik versin.
Sağ olun.
Heh, salatamızı yapıyorsun burada.
Evet, ezmemizi yapıyoruz şu an.
Heh. Ciğerler hazırlanıyor.
Evet.
Oh. Allah Allah. Konuşuyor mu ciğerler? Ustam. Ciğerler konuşuyor mu?
Konuşur abi.
Ne diyor?
Beni ye diyor ha.
Heh. Bak sen bu işi biliyorsun işte.
Muhammed ciğer aç.
Sen bu işi biliyorsun işte. Allah Allah.
Abi.
Bak hele buram buram koktu ha.
Bak Murat abime bak. Bak oğlum Murat abine lan.
Oh. Güzelce sarıyorsun.
Babanın dostuna.
Şöyle güzelce hazırladım bunları. Nane mi bu?
Evet. Evet, yeşillik salatası, nane bu sade.
Heh.
Sade nanemiz.
Oh, güzelce karıştırdın.
Sumakla nar sosumuz.
Nar eşkisi olmazsa olmazı diyorsun.
Evet.
Maydanozumuz geliyor.
Evet. Bu da sizin maydanozunuz yeşil.
Şöyle ezme ve tablacı salatası mı veriyorsun?
Evet.
4 çeşit salata mı veriyorsun yanında?
Soğan salatası, ezme, iki çeşit yeşillik, domatesi, biberi.
Heh. Aytaç Ustam ben çok acıktım. Şöyle ben de bir dürümünü yerim ya.
Hemen abi. Evet, size yap.
Ciğer dürümünü.
Hemen.
Heh. Salatalarımızı hazırladık zaten.
Dürümlerinizi az domatesli yapacağım.
Olur.
Alın bunları. Çıkar.
Heh. Şurada hazırlasın. Oh, servis de var böyle. Şöyle.
Otogül pasajı.
Allah Allah.
Bana ciğer çıkart. Ciğer çek abi. Evet.
Oh.
Evet, bu yemek ustasına.
<laughs> Yeme ustası.
Bu abi özel soslu acılı, çili biberli.
<laughs> Oo. Yaktın bizi desene.
Sadece onu yakacağım. Sizi yakmayacağım.
Beni yakma ya. Heh. Bunlar şimdi böyle lavaş ekmeğindesin.
Tarsus ekmeği.
Tarsus ekmeği.
Açık ekmek, kebap ekmeği bu.
Evet.
Siz gezgin olduğunuz için tek ekmekli.
Bir de böyle bunu.
Kızartıyoruz.
Heh.
Bu da sizin.
Oo, bakar mısın ya? %100 kuzu etidir bu.
Tabii.
Zaten kokusundan, tadından of yandım.
Böyle bir yumuşaklığı dana ciğerinde bulamazsın.
Yumuşak bu arada.
İmkansız. Alabilir misin?
Yok, 10 numara tadı. Aytaç abi kaç senedir bu işi yapıyorsun?
Abi biz babadan gelme, biz 35 senedir biz bu işi rahat yapıyoruz.
O zaman bir... Heh.
Fazlası var, eksiği yok.
Allah daim etsin.
Sağ ol abi.
Şimdi bunu da böyle heh,
Bir tane iyi pişir alacaksın abi. O yemiyorum diyen var ya bir arkadaş.
ocağa atıyorsunuz böyle güzelce. Ocakta. Ekmeği de kızartıyorlar.
Sağ olun.
Ciğerler pişiyor. Heh, yağlar araya gitmesin diye böyle mi yapıyorsun Ali Usta?
Evet.
Heh, güzelce ekmeğini de.
Tat veriyor ya. Kuyruk yağı tat veriyor.
Oh. Elim ayağım titremeye başladı benim ya. Yemin ediyorum elim ayağım titreyecek. Açlıktan düşeceğim. Oh. Oh. Bak hele ya, konuşuyor resmen. Hemen elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hemen tadıma geçiyorum. Oh. Of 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 of. Tamamdır. Şimdi ciğerci Aytaç Usta'nın yanına geldik. Ben biraz dayanamadım. Yani çekmeyi unutmuşum. <laughs> Şöyle yarısına kadar yedim. Hemen tadına bakıyorum. Yani söyleyecek kelime yok. Öyle söyleyebilirim. Zehrini alalım. Ya kankam. Bunu sevip de konuşamayanlar için. Muhteşem. Bak bunu ne yapacağım biliyor musun? Şöyle yapacağım.
Tahsin ciğeri sevmiyor bu arada. Yiyor ama. <laughs> İyi, çok güzel. Biz yemeğe devam ediyoruz. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi Tarsus'ta gezmeye devam ediyorum. Ayrancı Orhan abinin yanına geldim. Hayırlı işler, kolay gelsin Orhan abi.
Sağ olasın, hoş geldin.
Nasılsın abi, nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Sağ olun, şükür.
Allah iyilik, sağlık versin.
Güzel. Sağ olun.
Bir bardak ayranından içerim.
Sağ olun.
Orhan abi kaç senedir var burası?
68'den beri burası 23 sene oldu da yani daha öncesi burada seyyar satıcıydı.
Hı hı. Evet.
2000 yılında dükkana girdik. Yani 68'den beri buradayız, bu arasındayız.
Evet. Allah daim etsin abi.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Güncel fiyat nedir peki Orhan abi?
12,5.
12,5.
Evet.
Tamamdır. Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun, sağ olun.
Şimdi Orhan abiden güzel bir ayranımızı yaptırdık. Tarsus'un meşhur yerlerindendir bu arada. Hemen tadına bakıyorum. Biraz koyu bir tadı var ama çok güzel gerçekten. Tuzu, kıvamı süper diyebilirim. Bunu da sevip de kavuşamayanlar için içiyorum. Ben içmeye devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Şimdi ufak bir mola verdik. Tarsus'ta Müslüm Baba Kıraathanesi var burada. Yukarıda çünkü Müslüm Baba kalmış daha önce, aşağıdaymış. Onun için buranın adı Müslüm Baba Kıraathanesi. O zaman oraletimizi Müslüm Baba gibi içiyoruz. Şöyle yapıyor. Değil mi? Böyle. Ufak bir mola verdik burada. Tarsus'a gelip bence burayı görmenizi isterim. İçeride de bütün Müslüm Baba'nın posterleri var, kasetleri var. Buraya gelirseniz görürsünüz. Bir sonraki yemek videosunda görüşürüz. Yani bir sonraki mekanda görüşürüz. Hayırlı işler, kolay gelsin Sadık Usta.
Canım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın abi?
Teşekkür ediyorum.
Allah iyilik, sağlık versin.
Sizleri gördük daha iyi oldu.
Çok teşekkür ederim. Adana'dan çok uzun zaman önce gelmiştim ben buraya. Şöyle bir rahat 6 ay falan oldu. Yedim. Artık <laughs> çok uzun.
Serüven devam ediyor. O muhteşem lezzet mi?
İşte denemeye tekrar geldim. Şöyle bir porsiyonundan alırım ustam benim.
Tabii ki. Hemen şunu
Oh.
görüyorsunuz arkadaşlar.
Efsane ya görüntüsü. <laughs> Burası kaç senedir var Sadık Usta?
Ben bu ürünü tam 36 sene el arabasında sattım.
Allah nasip etti. Dükkana geçti.
El arabasından sonra küçük bir dükkana girdik.
Evet.
Orası artık yetersiz kalmaya başladı.
Kaldı.
Şükürler olsun bu büyük mekana geçtik. Allah'ın korusun burası da yetmiyor. Fazla da büyümek istemiyorum. Böyle güzel.
Tabii tadını bozmamak lazım her şeyin.
Kesinlikle.
Heh. Eline koluna sağlık. Ben hemen tadıma geçiyorum. Güncel fiyat nedir peki Sadık Usta?
Şu anda 40 TL.
Porsiyon 40 TL. Tamamdır. Tadıma geçiyorum.
Bu inanılmaz lezzete bu fiyat yok yani.
Bence de yani artık her şey çok pahalı.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim.
Hadi canım, afiyetler olsun.
Sağ ol abim. Şimdi Sadık Usta'dan künefemizi yaptırdık. Tadıma geçiyorum. Şöyle bakar mısınız? Efsane. Bismillah diyoruz. Çok hafif bir tadı var. <laughs> Diyette olanlar için yiyorum. Arkadaşlar ben yemeğe devam ediyorum. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Şimdi Ökkeş Kebap'a geldik. Ökkeş abinin yanına. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Nasılsın abim benim?
İyiyim.
Allah iyilik, sağlık versin.
Amin. Teşekkür ediyorum.
Şimdi Tarsus'a geldik biz.
Eyvallah. Tarsus'a geldik. Kebapçı Ökkeş'e geldik.
Adanalı olarak bir şöyle et yemeden olmaz dedik. Ne yiyelim bugün? Ben sana bırakıyorum.
Sana bir bonfile yapacağım.
O zaman yap
Belki ben et yemedim diyeceksin.
da bir ellerimizi yiyelim abim. O ne ya öyle? Taze kestin herhalde.
Balık, balık.
<laughs> Vallahi doğru söylüyorum, balığa da benziyor.
Balık.
Şimdi kesmeyle başlıyoruz. Heh, bir yandan da şöyle patlıcanlar da çıkıyor. Patlıcan kebabı. Heh, böyle. Aklımı yiyeceksin ya. Lokum gibi ya resmen, değil mi? Ökkeş abi.
Lokum abi, lokum.
Lokum gibi.
Lokum, balık.
Böyle ince ince doğruyor Ökkeş abi. Şimdi eti güzelce
Şöyle hafiften eti öldürmeden hafif bir inceltiyoruz.
terbiye ediliyor. Ha, arka tarafta ne yapıyorsunuz şimdi? Bu ne abi? Bu niye folyo alıyorsunuz mesela?
Bunu terletiyoruz.
Terletiyor.
Patlıcanın yumuşaması için, daha güzel bir kıvam alması için terletiyoruz.
Evet.
Patlıcan terlediği zaman çöker.
Böyle
Kendini bırakır, yumuşar.
anladım. Hiç böyle bir taktik görmemiştim daha önce. Heh.
Baklavamız.
Oh. Etleri güzelce.
Evet. Etimizi şimdi baharatlıyoruz.
Oh. O ne?
Etin kekiği olmazsa olmazı.
Kekik.
Çok hafif tuzumuz.
Tuzumuz, biberimiz, kimyonumuz. En sonda sıvı yağımız geldi.
Biraz sıvı yağ. Evet, borcatıyoruz.
Yoğurt da geldi.
Güzel bir terbiye.
Oy.
Avcarımızı yaptık. Şimdi güzelce ocağa atıyoruz.
Izgaraya atıyoruz.
Değil mi Ökkeş Usta?
Evet.
Hah şöyle.
Şimdi geliyoruz.
Sese kulak verelim. Oh maşallah maşallah maşallah. Bir yandan da burada kebap pişiyor. Of. Ökkeş Usta yaş kaç bu arada?
Yaş 45.
45. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
Tam bir ömür meslekte.
Ben sorsaydın deseydim ben 40 derdim sana.
Teşekkür ederim.
Bir yüzleri pişti şimdi. Allah Allah. Maşallah maşallah maşallah. Allah. Oh. Ortalama kaç dakika sürüyor bunun pişmesi Ökkeş Usta? 10 dakikaya pişer.
8 dakika.
Tamam.
7-8 dakika.
Heyecan yaptım çünkü biliyor musun? Açlıktan öleceğim. Ha bir de güveçe atacağım bunu.
Güveci atacağız. Tereyağına basacağız. Buna has bir marine yapacağız.
Oo. Oh tereyağı güveçe geldi. Birazdan soslayacak burası. Oh biberimiz de geldi. Kimyon mu?
Toz biber.
Toz biber. Ah, etler. Bu tarafta da tık tık sesleri. Yanıyor. Ökkeş abi bizi bitirdim be. Bu ne ya? Bakar mısın? Ha domates de geliyor bir de. Biber de olur mu?
Tabii ki.
Oy bibersiz olmaz. Öyle.
Ne diyor? Hayat gibi acı mı diyor?
Hayat gibi acı aynen. Hayatımız da acı zaten. Heh. Üf. Şimdi denenmeye hazır. Ökkeş abi.
Gel gel diyor değil mi?
Valla ben bayılmak üzereyim. Kokusu beni bayıltacak resmen. Şöyle hemen tadıma geçiyorum. Oh. Ustam bizi bayılmak üzereyim resmen. Şuna bakar mısın? Bu nasıl yeniyor? Allah Allah. Bulgur gibi.
Bıçağa gerek kalmıyor.
Dağıldı ya resmen. Elimle mi alayım? Sıcak olur değil mi? Böyle alıyoruz. Bak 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 elim titriyor, elim titriyor. Yiyek de var ağzımız yanmasın. Bak samimi söylüyorum. Lokum ya bak dişimi hiç kullanmadım diyebilirim. Sadece damağımla parçaladım eti. Şöyle bunu diyette olanlar için yiyorum. Böyle bakın. Görüyor musunuz? Mükemmel. Göstereyim. Bak kaynıyor zaten. Biz yemeğe devam ediyoruz. Bugünlük Tarsus videosunun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Biz Tarsus'tan Adana'ya dönüyoruz artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.